Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir B M C videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün tam on bir ay önce dostlarım, bakın yalan yok, hiçbir şey yok, hile yok. Tam on bir ay önce yaptığımız bir serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Mega çukur yapmışız ve bunu ticarilerle yapmıştık. Ve sekiz tane ticari koymuşum o zamanlardan. Bu sefer de gene ticari koydum fakat başka markalar koydum. Başka çeşitleri koydum. Yani o, o zamanki sekiz ticarilerle şimdiki sekiz ticariler farklı. Bir tek Vuitton iki tane farklı çeşit olduğu için Vuitton iki çeşidini koydum. Diğerleri hepsi farklı farklı. Olayı söyleyeyim şöyle. Şuradaki yoldan hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağız ve burada birbirinden farklı. Bak şurada minicik bir çukur. Burada daha minik. Burada daha böyle zikzak zikzak ve gittikçe derinleşen çukurlar var. Mega çukurlar ve en sonunda şu mega çukuru arabalarla geçmeye çalışacağız ve hepsi çok fantastik olacak. Çünkü ben bu videoları yaparken bu kanalın ilk zamanları, ilk mega yani B M C çıktığım zamanları ve harita oluşturma ilk çektiğim zamanlarda ve bugünlerde böyle bir şey vardı, böyle artık klişeleşmişti, böyle değişik içerikler isteyen vardı. Aslında değişik değil de yani böyle nasıl diyeyim, böyle farklılık isteyen vardı. İlk serileri özleyen çok kişi vardı. Ben de bugün ilk serilerden ufak ufak bir şeyler yapmaya çalıştım ve dedim ki mega çukurla başlayayım. Daha sonra mega kasis de yapabiliriz tabii ama kendi elemimiz normal kasisi de o bizim yaptığımız ilk mega kasislerden de yapabiliriz diyorum. Ve ilk olarak şöyle ticari, yeni ticariler kardeş, onlarla başlayalım. Doblomuz var, kedimiz var, Mercedes ve Ducato falan filan derken şöyle ufaktan başlayalım. Olayı bilmeyen için ufaktan özet geçeyim. Arabalarla fazla hızlı gitmiyoruz. Yavaş yavaş gideceğiz. Ee, böyle çukurlara gire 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 bakalım gitmeye çalışacağız. Hangi araba ne kadar gidecek onları deneyeceğiz. Bak burada ufaktan bir çukur var. Bak bunlar bile aslında bu arabalar bazıları kalmıştı bir önceki bölümde. Çünkü hani o zamanlar tam harita yapmayı bilmediğim için bayağı zorlamışım. Yani bak bir anlatabiliyor muyum bak. Ufak ufak başlıyor burada böyle çukurlar. Ama buralarda tabii Doblo gidiyor mu durmaz. Neden? Enişte Doblosu kanka. Severiz. Evet dostlar, kanalımıza yeni gelenler için ufak bir hatırlatmadan yapmadan geçmeyelim. Hatırlatma yapmadan yapmadan geçmeyelim. Nasıl bir karışık cümle olduysa. Neyse hemen şu aşağıda abone olup yan taraftan zil butonu açıp bana da güzel bir like atarsanız sevinirim. Çünkü like'larınız çok önemli. Bundan bir önceki seriye gerçekten çok güzel like sayısı gelmiş. Eğer yaparsanız sevinirim dostlarım. Destek olmak için like sayısı gerçekten çok önemli. Şöyle ikinci çukurda geçtik. Bak burası da sıkıntı değil de. Ve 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 sevilen yer mega kasis, ay mega çukur. Dur bakın burada nasıl çıkaracağız. Aslında şu bir önceki biraz daha mı derinleştirsem. Yürü bakayım daha yolu. Hadi çıkarsın. Vallahi çıktı. Harbi çıktı lan. Normalde çıkmıyordu abi. Şaşırtıcı derecede güzel geçti. Lan nasıl geçtin sen? <laughs> Manyağa bak. Geçmemen lazım senin. Allah Allah. Bir dakika şurayı biraz daha derinleştireyim. Ben şurayı biraz daha derinleştirip geliyorum.
Vallahi biraz daha derinleştirdim. Madem mega çukur yapıyoruz, demin yapmışken böyle en iyisi olsun dedim ve biraz daha kazdık, kepçe küreği aldık elimize, yapıştırdık kepçe, yapıştırdık kepçeyi, çıkardık kürekle ve sonuç bu kankalarım. Neyse artık doblo geç diyoruz. Bir sonraki aracımız kedi. Geldi bakalım neler yapacak. Yeni taze modlardan. Bu aralar çok kullanıyorum ama ya normalde kedi ön çeker diyebilirim ama bu kedi biraz yamuk yapmış bak. Arka itiş yapmışlar. Lan kedinin arka itiş olur mu lan? Ticari araç lan bu. Tamam, ticari arkadaşlar ön çekişi daha çok oluyor ama yani tamam güç olduğu için arka çekiyor ama kedi ön çeker yani, biliyorum yani, sürdüğümüz bir araba sonuçta. Neyse şöyle gidelim. Oh, altına hafiften sürttü. Bak bu Doblo gibi değil. Biraz daha sürtmeye müsait. Görüyorsun zaten. Ufakta ufakta kıvılcımlar da atıyor. Severiz. Kıvılcımı yere kanalımızda ayırdır. Kıvılcım bir sıfır önde. Bak burada sürter bu. Aa, sürtmedi. Burada sürtmedi ama burada sürtmesi lazım. Bak sürt lan. <laughs> Nasıl sürtmezsin? Lan sürsene. Bu, normalde burada bile kalan arabalarımız vardı ama kedi başarılı geçti ya. Vallahi. Aha. Ya bu kadar çabuk olmaması lazım tabi. Böyle de olmaz lan, burada kaldı. Gel geri. Dayıcım biz sen nasıl çıkacağız dur şimdi, gel geri. Bir sürprizim var sana, gel geri. Burada değil. Mega'da kalacaksın ki olay olsun. Ulan daha mega çukura gelmeden yolda kaldık kedi. Püh sana. Gel geri. Gel geri gel. Gel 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 gel. Gel lan geri. İleri de gidemiyor, geri de gelemiyor. İşte arka itişin kötü yanları. Bayırda bayır değil ne diyelim, bir şey uydurmam lazım şu anda. Vallahi kaldı lan burada. Git lan. Sana çok mu yaptık burayı? Biraz fazla eşmişim. Arabayı çapraz indi. Sürpriz bozulmasın diye ufak bir el attım buraya tekrardan. Ama geri çıkmıyor abi. Araba resmen burada kaldı. Mega kasise gelmeden yolda kalan ilk arabamız. Vay arkadaşlar, zaten denediğimiz ikinci arabamız. O da ayrı bir şey ama. Haydi dayı şuradan çıkarsın lan. Ver gazı. Ver gazı. Durma. Durmazsan çıkarsın. Durma. Ha şöyle be. Adam adam. Aa, burada kaldıysa burada da. Şimdi ticari arabanın aks mesafesi ne kadar uzarsa o kadar sıkıntı açıkçası. Doblo'nun rahat çıkması burada tamamen o yüzden küçük araba olduğu için ama şimdi görüyorsunuz. Kedi öyle değil işte. Hadi lan. Hadi. Hadi çıkarsın. Şuna bir destek like alırım beyler. Resmen kaldı. Aha, ön tamponu da bıraktı. Hadi dayı oğlum şöyle yapıştır bakayım. Durma durma, niye duruyorsun ya? Vay arkadaş kedi. Oha, motoru yandı. Motor ne alaka lan? Şöyle yapıştır bakayım. Hadi. Geç lan artık. Neredesin? Hadi yapıştır dayı oğlum. Yürü lan. Vay arkadaş, resmen motoru yaktık ya. Lan niye egzoz? Lan motor hararet bile yükselmeden motoru nasıl yaktık onu bilmiyorum. Hadi yaparsın. Lan yürü ya.
Durma. Neyse beyler. Olmuyorsa olmuyor. Yapacak bir şey yok. İlk ee, cenazemiz kedi oldu. Şimdi yenenleri bir şöyle köşeye alalım. Yenilenleri şöyle ters bırakalım. Bunları daha sonra da bir şeyler de yaparız. Belki ağzını burnunu kırarız ama yapacak bir şey yok. Bir sonrakimiz Vito'nun e, şey kasası. Kapalı kasası. Bir de oradan Maybach var. Şimdi Maybach'le bunun arasında güç farkı var. Aralarında bu yüz yirmi beygir, yüz otuz beygirle öbürü iki yüz elli beygir, öyle bir fark var. Bayağı güç farkı var. Bakalım ne olacak ama içi bununki de güzel yani. Adam otomatik vites yerine koymuş ama olsun olsun. Bakalım neler yapacak. Yani sese gel. Oha, araba hönkürüyor ama gitmiyor. Araba bağırmaya bağırıyor sadece. Sadece bağırma da var. Bakalım neler yapacak şöyle. Yavaş yavaş geçmeye çalışalım. Oğlum gemi gibi araba. Lan Vito'nun bunu... Aha, arkaya çarptık. Vay arkadaş, sürttük arkaya şöyle çapraz çapraz. Hadi bakayım. Vito'yu gerçekten ben çok seviyorum abi. Bunu V I P falan yapıyorlar ya. Çok iyi değil mi ya? Bak nasıl olacak biliyor musun? Vito gibi bir araban olacak böyle ama biraz daha şey böyle hani yukarı doğru biraz da yüksek olacak. Şöyle kapıyı açacaksın, tamam, kapıyı açtın. Tam karşıya bir duşakabin, yani sol tarafına masa. Onun devamında hemen yatak olacak, tamam mı? Bu tarafında da böyle ee, şu kapının hemen arkasında da mutfak olacak. Al sana mis gibi karavan. Karavan yapımcıları buradan duyurulur. Alın size mis gibi tasarım. Oy, yalnız çok güzel bir tasarım yapmadın mı ya? Alo. Hadi lan Vito. Vito ne yapıyorsun? Çıksana lan. Burada çapraz inmemiz lazım. Anlaşıldı. Bak mega kasis, mega çukurda olmayan bunda oluyor kanka. Buraya çapraz inmezsek olmuyor. Şimdi bu da burada kaldı. Şöyle hemen yenileyeceğim. Tamam, çapraz çapraz. Şimdi çapraz çapraz. Şimdi gücü de yetmeyeceği için şöyle. Hadi durma. Durma. Bu ön çeken arka iter mi? Arka iter de hiç gitmiyorsun ki abi sen de. Ya gücün hiç mi yok senin? Ne yaptın ya? Aa gitti. Ama trimenlikte gitti. Kabul edilir mi bilmiyorum ama neyse kabul ettim lan. Sen keratasın, hadi bakayım keratalara bugün şey. <laughs> Ne diyelim, kerataları izin. Yavaş lan, yavaş yavaş yavaş. Devrileceksin lan, devrileceksin. Oha. Az kaldı araba devirip. Bu da mı arka itişli? Vito da ön çeke itiş olması lazım. Öyle biliyorum yani. Hadi. Ama gücü yetmiyor işte. Garibanım vay arka. Doblo niye burada çok rahat çıktı ya? Doblo'yu geri geri getirdik böyle, tamam mı? Bak böyle geldim geri. Sonra İleri doğru bir bastım. Devrin altına hadi. Vay arkadaş, resmen motorun gücü yetmiyor ya. Abiciğim Vito'yu bu kadar zorlamasak mı, ne yapsak? Hadi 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 hadi. Hadi hadi durma dur. Bunu değiştirsek şimdi bu ne oluyor? Sarıyı alınca ne değişiyor? Ver gazı bakayım. Hadi hadi az kaldı lan, az kaldı. Şu E S C'yi tam kapatsak.
Tamam. Tam kapatıcı bir şeyler yapacak gibi. Gel geri. Ver gazı. Hadi bakayım. Yaparsın. Yürü. Yürü. Ya. Sonuna kadar gidiyor, orada kalıyor ya. Ya şurası çok dik mi dik? Hadi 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 bir daha. Bir dahakine yapacak çünkü teker iyice ısınıyor. Hadi. Yapamadı. Teker ısınmamış. Hadi hadi. <laughs> Yok. Yapamadı ya. Resmen yapamadı. Vay arkadaş Vito. Senin yapman lazım dayıoğlu. Seni çok övdüm ben. Gel tamam gel. Gel dayıoğlu gel. Gel sen de yapamadın. Mega çukurda kalan ikinci arabası. Ters dön istersen kırıl. Oha. Motoru kes. Abi kaliteli motor yapmış ama yolda kalmışsın. Geç. Bir sonraki aracımız Ducato'yu yapmıştım ama kapalı kasasını yapmıştım ve o günkü bölümde en güzel geçen araba olmuştu. Bugün tekrarlıyorum onun ama açık kasasını yapacağım çünkü kapalı kasası başarılıydı. Bakalım açık kasası da yapacak. O zamanlarda söylemişim zaten bunun açık kasası da vardı. Onu da yapayım diye. Çünkü videodan önce gittim önce onu izledim. Aslında ilk şeyi izledim. Ne oluyor ya kanalın bu geçen gün paylaştığım videoyu izledim. Hani şey vardı ya, bu soru cevap yapalım. Onu izliyordum. Sonra dedim ki ne çeksem ne çeksem diye kanalı göz atıyordum. İlk seriler ekledim. Bu aralar sürekli böyle ilk serilerden yapayım. Ne diyorsun dostum? Bu aralar sürekli ilk serilerden yapayım mı? Yarına bir kar videosu yapabiliriz belki. Sonra bir e, ilk serilerden şu... Kalma. Kalma lan. Kalma. Hadi. Sakın. Sakın sakın kalma bak. O kadar övdüm seni. Ha? Ana. Şurada kalsaydım var ya senin saçını başını yolardım. Abi orası o kadar dik değil yani bak. Mega çukura göre orası dik sayılmaz yani. Oha takla atacaktık az kaldı. Şimdi burada geri gideceğiz, tamam mı? Yardırıyoruz hadi bakayım. Hadi dayı oğlu. Oha. Ha. Çok rahat çıktı. Tamam bu çıktı ama bir şey söyleyeceğim. Geri gitmeden acaba çıkabilecek mi? Onu merak ettim şu anda. Bir dakika geri gitme. Dur bakayım dur. Şuradan durduğumuz yerden. Bakayım buradan da çıkabilecek mi? Yok buradan çıkamaz. Arabanın gücü yetmiyor. L'ye alsak. Umrunda bile değil arabanın ya. Ya Ducati'yi neden seviyorsun diyenlere alın size bir cevap da abi. Bunun sırtına bir araba koysam onu bile çıkarırım. Deneyek mi? Ulan şu kasaya araba koyulabilse var ya denerim de işte bak. Ne oluyor göstereyim size bakın. Kasaya araba koymaya çalıştığımızda ne olacağını göstereyim. Şu Doblo'yu alayım bakın içinden geç, anladınız mı? Bu yüzden yapamıyorum bunu ya. Bu tarz videoları yapamıyorum. Abi araba kasaya uymuyor. Uysa keşke. Çık lan arabanın içinden. Ulan arabayı bırak. Ulan Ducato ile kavgaya gir. <gasps> Doblo gel buraya. Uzaklaşma, bir yere gitme. Gel durdum buraya. Ha şurada dur bakayım. <laughs> Kazanan arabaları da artık çeviriyoruz. Biz de böyle kanka. Yapacak bir şey yok. Kazanırsan da dayak var. Kaybedersen de. Artık o senin seçimin. V V V V Peugeot Boxer. Sevilen araba. Harbiden seviyorum ben bu arabayı. Gerçekten çok seviyorum. Çünkü Transit motoru koymuş arabaya bak.
Nedense bu tarz böyle arası. Bu oyunda sevmeye başladığım arabalar gerçek hayatta karşıma gelince çok değişik hissediyorum ya. Güzel, hoşuma gidiyor. Vallahi ne bileyim bir garip oluyorum. Mesela bunu geçen dün müydü? Dün gördüm ben sokakta böyle bir araba. Ama biraz daha böyle eskimsiydi, böyle biraz daha şeydi. Ama o kadar mı hoşuma gider ya. Dedim ki ulan BeamNG'de böyle bir şey olacak, efekt olacak. Böyle her tarafını paslayacağız falan. Ay ne güzel olur. Ya şuna bir beş ton atmamız yok. Ben bunu ağır yük yapmış mıydım? Yaptım değil mi lan? Yaptım da yaptım. Ama kediyle yapasım var ya. Kediye böyle bir beş ton yük atıp a, kardan mı gitsek, ne yapsak? Vallahi denesek mi öyle bir şey? Olabilir he. Vallahi her an her şey olabilir. Şimdi transit motorunu almışsın. Eyvallah Peugeot. Transit motoru candır. Bakın performansını almışsın. Ulan şuradan çıkarken altını sürttü. Çıkan kıvılcım çok tatlıydı be. Hadi bakayım daha yol durma. Oha. Ya bunu da altı sürttü, böyle bir şey olamaz ya. Askıda kalıyor abi arabalar. Bir dakika, çapraz ineceğiz. Şurayı çapraz ineceğim diyorum, unutuyorum. Burayı çapraz çapraz şimdi. Dik inersek sıkıntı işte, anlayalım bunu artık, anlamamız lazım. Çapraz ineceksin kanka, kıvılcım çıkarta çıkarta araba. Ver gazı lan. Hadi zıpla zıpla. <laughs> Bu ne ya? Araba sürekli patla atlıyor, başka hiçbir şey değil. Gel geri. Lan. <laughs> Tampona bak. Breakdance yapmaya başladı. Ver gazı bakayım, hadi bakayım. Ya bunda bir kilitli diferansiyel şart. Abim burada kalmazsın bak. Hiçbir şey yok etrafında ya. Kaldığı yere bak. Utanç kaynağı. Gel lan geri. Ne geri gidiyor ne ileri gidiyor. Bakalım ne yapacağız bununla şöyle. Gel geri. Şöyle ver gazı. Çıkarsın. Hadi. Ciddi olamazsın. Burada mı kaldın? Daha mega çukura geçmedin ya. Bak öbürü ufak tefek buradan geçmişti ama bu hiç geçemiyor. Oha. Bu kadar kötü olamaz. <laughs> Abim böyle bir şey olamaz. Arkaya kilitli diferansiyel yapıp geleceğim. Yapılmıyormuş. Vallahi arkaya kilitli diferansiyel olsaydı yapacaktım ama yapılmıyor diyeceğim. Ya vites değiştirmese sıkıntı yok ya. Ulan tam bir çıkacak dedim, çıkmadı. Ona araba biraz soğuttuktan sonra çıktı. Gel gel tamam gel. Saçından tutarak çıkartacağım seni. <gasps> Lan düşme geri. Gitme geri. İleri git. Ulan az kaldı geri düşüyordu. Ulan ne gülerdim var ya, düşünsene tam çıkarttım geri aşağı düşüyormuş. Ay ne güzel gülerdik olsaydı öyle bir şey. Allah'tan olmadı. Dur, sakin. Oh, kafasını vurdu. Yürü bakayım. Ya en başarısız arabası şu anda bak. Yaptığım beşinci arabası ama en başarısız sensin. Hadi bakayım çıkarsın mı? <laughs> Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Başarısız. Yürüyen bir başarısız hikaye. Gel lan gel. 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 Ulan tamam tamam yapmayacağım seninle bir şey bir daha. Dur hatta seni de ters çevireyim de şöyle. El alem ters araba görsün. Sen yan yat bakayım. Doblo sen düzelt bakayım. Burada başarısız olanları yan yatırıyoruz biz. Başarılı olanları değil. Ve Citroen Berlingo. Yapar. Yapar mı yapar. Neden doksan beygirlik araba? Ama gidiyor abi yani gidiyor. Ben bunu Ahmet Gezmiş abimiz vardı hatırlarsınız. Ahmet Gezmiş abiyle ulaşamıyorum bu aralar. Neyse Ahmet Gezmiş abiyle çok güzel bir video çekmiştik bu arabayla böyle. Offroad yapmıştık öyle ama full offroad yani. Kocaman lastik takmıştık, yükseltme kitini takmıştık falan. Baya güzel bir araba yapmıştık. Ulan neydi be o video? Çok eğlenmiştik ya. Ahmet abi hatta sonra videodan sonra böyle bir kaç saat? Bir saat falan daha sürmüştü arabayı yani. Ben bıraktım videoyu gittim abi dedim yeter artık. Dedim. <laughs> Arabayla devam ediyoruz. Oha. Şuradan çok rahat geçmedi mi? Gel lan bir daha geri. Bir daha geçeceğim seni. Geçti kabul ediyorum zaten de. Bak altını sürtüyor ama hiç umurunda değil abi arabanın. İşte bu ya. Bana böyle arabalarla gel abi. O ne öyle? Kocaman arabasın. Yok tırnağım kırılacak korkusuyla daha gaza basamıyor araba. Böyle arabam olur lan. Araba dediğim böyle olur. Yavaşla şaka yaptım şaka. Dur bakalım buradan nasıl çıkacak. Oha ya. Bir dakika. Şuradan direkt kalkıştan kalksa. O kadar güzel olamaz bir araba. Dur, el freni çek ver gazı. Buradan direkt kalkabilir mi acaba? Çıkabilir mi? Yok çıkamıyor ama motoru yakıyor. Aha motor yaktık. Ama bak şöyle çok rahat bir şekilde çıkıyor bak izle. <laughs> Artık çıkamıyor. Daha demin çıkıyordu. Bir dakika. Haydi dur yanlış bir şey bastım. Saniye beyler hemen şöyle yenileyim. Durun. Çıkıyor yani araba çok rahat bak. Buradan şöyle az bir şey gaza bassam. Oğlum daha demin çıktın lan. Daha demin çıktın lan. Daha demin çok rahat çıktığın yeri şimdi çıkmazsın olmaz. Ayıp olur. Ver gazı. Heh. Şöyle. Çıktı işte başarılı araba. Böyle arabaları seviyoruz. Ya çıkmasa da daha güzel olur aslında. Döverdik biraz ama yapacak bir şey yok. Çıkarsa da seviyoruz yani. Ve Maybach. Kalitenin yürüyen... Kalite dediğim araba çalışmıyor. Sese gel. Dinle. Sesi duyuyorsunuz mu? Dur biraz daha açacağım size. Bak sese bak. Daha bir dakika önce kalite dedim. Senin hakkından o kadar güzel şeyler söyledim ki. Ama çalışmıyorsun. Şimdi nasıl çalıştıracağız? Tabii ki böyle manuel çalıştıracağız. Vay arkadaş güzel dediğimiz araba yolda kaldı. İçine bak içine. Oha navigasyon eklemiş lan buraya adam. Ne alaka lan? Oğlum buraya koltuk oraya da eklemiş, buraya da eklemiş. Acaba bu hareket ediyor mu? Merak ettim yapmaz. Oha ışıklar var. Tabi araba çalışsaydı daha iyi olabilirdi ama olsun.
Merak ettim, bir şey yapmam lazım. Navigasyon hareket ediyor mu? Ediyormuş. Merak ettim, görmeden inan şey yapmazdım, rahatlamazdım yani. Yürü bakayım dayıoğlu. <laughs> Güç işte ya. Daha deminkine bak, bir de buna bak. Tabi bu biraz da alçak buna nazaran. Çünkü biraz daha konfor odaklı olduğu için yumuşacık yaylar kullanılmış. Bakalım neler yapacak, merak ediyorum. Tabi dört çarpı dört olması lazım. Bu bir de öyle bir faydası var. İşte rahat bir şekilde gidiyor Allah. Gemi gibi. Hani lan gemi karada geçmez yürümezdi. Al işte bize geçer. Biz yaparız bunu. Vallahi çok rahat. Bak burada kalırsa kalır bir. O da altını vuracak diye. Ama bakalım ne yapacak. dört çarpı dört ama tekerlekleri havada kaldı. Bunu yapacak bir şey yok. Burada bu geri alacağız. Çapraz geçeceğiz. Buraya geri çapraz girmeyi unuttuk. Çapraz girmezsek buraya hiçbir araba geçmez. Çünkü kanka boyutları uymuyor yani arabanın. Ama bak şuradan çok rahat bir şekilde çıkacağına inanıyorum. Dediğim gibi yolda kalması da bir farklı oldu. Ön tampon takılıyor abi. Maybach. Vito Maybach. Viano mu bu? Viano pardon. Lan git hadi. Hadi hadi. Şunu kapatsak. Hadi lan. Hadi. Gel geri. Ne geri geri ne geri gidiyor ya. Yok abi ya. Bir dakika önce dedim ki bu her türlü geçer dedim, arabaya bak ya. Sınıfta kaldım. Geri git başımdan. <laughs> Vay arkadaş. Vallahi umduğum dağlara karlar ya. Allah. Hadi daha yola şuradan geç bari. Çık lan. Çık lan. Arabanın motor gücü var. Belli. Çıkmaya çıkacak gibi ama teker tutumu yok. Hadi. Biraz şöyle sağ sol yapsak. Az bir pati atsan. Az bir önden çeksen. Hadi lan yaparsın sen ya. Vallahi yaparsın. Güvendiğim dağlara karlar indi ya. Yemin ederim ben. Nasıl çıkacağız lan biz buradan? Hadi lan hadi yaparsın. Hafiften yan verdim seni. Hadi çaprazsın. Çık lan. Çık. Çok heyecanlı bir bölüm. Allah. En heyecanlı araba. Yürü hadi yürü. Çık artık bir şeyler yap be sen de. Bu kadar nazlanılmaz ki kardeşim ya. Vay arkadaş, senin çıkman lazım abicim. Seni çok övdüm ben. Hadi ver gazı biraz daha. Biraz daha gaz ver. Hadi.
Yapıştır dayı oğlu bir daha. Hadi lan hadi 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 şöyle çapraz. Ver gazı hadi. Vay arkadaş gel lan buraya. Oha. <laughs> Tampon elimizde kaldı. Gel buraya gel. Gel. Kal şurada sen. He. Lan neresi tut lan elimde kalıyor. Yenildim. Bıraktım şimdi. Son aracımız Mercedes Sprinter. Ya bu geçmez kanka. Çünkü bunun aks mesafesi ve arkadaki ramörkten kaynaklı yolda kalacak ama nedense bunu da yapasım geldi. Sprinter'ımız yok biliyorsunuz. Bu yüzden ben de çakma Sprinter yapayım dedim. Çakma dedim yani şey bu olsun dedim. Bunu da hemen hızlıca yapacağım ama arkasından kaynaklı büyük ihtimal yapamayacağız. Çünkü bak burada bile burada takılıyorsa bu orada hiçbir şekilde gitmez. <laughs> Vura vura gidiyorsa helal olsun. Helal olsun bize. Birinci şey yapayım lan, üstüne koyayım böyle hızlı gideyim. <laughs> Asılı kaldı bile. Neyse bunu yapmaya gerek yoksa da bunu niye ben koyduysam ben de şaşırdım. Neyse dostlar videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Like çok önemli. Yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Has kadroma buradan bir selamlarımızı çakalım. on bir ay sonra ilk defa ticari bir videosu, yani bu serinin ikinci ticareti yaptık. İnşallah şöyle güzel güzel ticariler gelir de farklı bir bölüm daha yaparız. Ticarileri bekliyoruz. Modculara selamını yolluyoruz. Modcular bir ticari serisi yapalım. Böyle full güzel böyle ne bileyim transporter olur, sprinter olur, crafter olur. Ondan sonra neydi lan? Birkaç tane böyle büyük araba var. Onları da yaparsınız. Onları da burada değerlendiririz. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay kardeş. Hadi bakayım.